Brawl Stars'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere seri kupa kasma taktiklerini göstereceğim. Ve yanında yeni öğrendiğim bir şey göstereceğim. Buradan Royal Pass'a girdiğinizde en sona gelip en sonunda burası. Şimdi burada sanki bir askılık var gibi. Şu 1, 1, 2, 3 saymasak. Ve bunu geriye doğru şöyle ittirdiğimizde burada Spike'ın çorabı var en solda. Şöyle gösterebilirim. Çok gitmiyor. Ama siz de deneyip görebilirsiniz. Orada Spike'ın çorabı var. Şöyle hatta evet. Gördünüz zaten. Siz de deneyip görebilirsiniz. Şimdi seri kupa kasma taktiklerine geçelim. Şimdi Kasırga'nın gözü haritası gelmiş. Bu haritada bir tane taktiğimiz var mı? Elbette var. Peki şimdi bu taktik ne olduğunu düşünürseniz buradan Crow alıyorsunuz. Zamanınız bolsa ve seri kupa düşmek istemiyorsanız bu taktiği uygulayabilirsiniz. Crow'umuza maça girdik şimdi. İlk önce bize Rico saldırdı. Tabi maça göre de birinci olma ihtimaliniz yok tabii ki illa. İlla birinci olacağız diye bir şey yok. Burada yani. Yalnız konvoy geçiyor buradan. Galiba birileri evleniyor. Ama bilmiyorum şimdi. Crow'la taktiğimiz alabildiğimiz kadar yük var. Ama bizim yükümüze gelen adamları hiç bulaşmadan yükleri toplayıp gitmek. Mesela şimdi Shelly buraya gelirse ben kaçacağım. Çünkü Shelly benden güçlü değil şu an. Uzak mesafe benden güçlü değil. Ben onu her türlü alırım. Ama orada bir Darryl var mesela 4 yüklü. Mesela bak şimdi. Geldim ama ben pustum. Şu an buradayım yani. Olay şu, alabildiğimiz kadar yükü alacağız ve adamlardan olduğunca uzak duracağız Crow'la. Uzaktan uzaktan. Zaten Crow'un zehri onları kanser ediyor. Sinirlendiriyor onları. Onlar da bizi öldürmek için onlar da bize karşı atak yapacaktır. Büyük ihtimalle ya da kaçacaktır. Ama Crow hızlı bir karakter olduğu için onun peşinden gitmeye devam edin. Özellikle bu kısa mesafe vuran karakterlerdense bu sizin işinizi daha çok kolaylaştırabilir. Şu an ben öldüm ama siz bunu yapabilirsiniz mesela. Ama şu alabildiğiniz kadar yük alacaksınız. Yük aldıktan sonra da pusacaksınız ve ağır sikletleri kovalayacaksınız. Ağır siklet derken de mesela bu uzak mesafe vuramıyor. Ondan sonra Rosa uzak mesafe vuramıyor. Onları uzaktan uzaktan Crow'la öldürebilirsiniz. Ve ultinizi doldurabilirsiniz. Şimdi işte buradan top sürme haritası var. Buradan da kısa bir gol şekli göstereceğim size.
Herkes zaten gol atmayabilir de. Daha kısa bir yolu var yani. Atabilirsem göstereceğim. İnşallah atabilirim. Şimdi. Bunlara biraz zor ultimizin dolması lazım. Bilerek Darryl aldım. Darryl ulti. Kolay doluyor. Şimdi Arazami'den Diversity KY diye birisi var. Ona pas atması lazım. Ulti atmadım. Niye atmadı? Arazami'den olmama ihtimali var mı? Var. Çünkü Arazami'ler espor oyuncusu. Espor oyuncuları da ilerlettiği için yani pas atarlar yani. ARZ Diversity. Bakarız kulübüne. Tabii ki kulübü varsa ama bakarız. Şimdi evet. Burada Rick var. Ama peki sağ sol yapıp Dynamike oraya kırdı ve Dynamike atıp gördüğünüz gibi attım artık topu. Ultiniz varsa Darryl'la topu ileri atıp arkasından ultinizi atarsanız rakipleri geçmiş olursunuz. Ve bu sayede gol atmış olursunuz. Ve bu size zaman olarak ve hız olarak da avantaj sağlayabilir. Yine yapacağım. Şöyle geliyorsunuz. Darryl'la ultiniz var. Adamlar sizin arkanızda. Böyle. Ondan sonra hemen şöyle bir uçuyorsunuz. Top adamda kaldı. Pas atması lazım. Attı. Şöyle dursam mı? Dynamike oraya kırdı. Teşekkürler Dynamike. Tabii ben atamadım. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şekilli şukullu gol atmayı da çok seviyorum. Şöyle mesela. Şöyle bir gol atabiliriz. Bu herkese, takipçilerime. Ama girmedi. Bu size. O zaman ben sizin için gol atacağım. Sizin için gol atmaktan bıraktım. Çok seviyorum. Evet. O zaman nasıl bir şey olsun? Neyse maçta kazandık işte. Taktiğimiz şu. Darryl'la ultimiz dolacak. Ultimiz dolduğunda topu siz alacaksınız. Topu aldıktan sonra ileriye doğru topu atıp sonra hemen arkasından ultinize topa doğru atacaksınız. Bu kadar basit bir şey. Bunu da gösterdim. Şimdi kuşatma haritası. Kuşatma haritasına bakalım. Geniş bir alan. Evet. Geniş alan olduğu için keskin nişancı ve duvar arkası atıcılar iş yapabilir. Ama burada ben atıcı almayacağım.
Çünkü duvarımıza baktığımızda karşıdan gelen robot, şu an çok işaretleyemiyorum ama şimdi hemen şöyle giderse bak. Robot buradan gelecek şöyle bir şekilde ama şurayı Sprout'la böyle kapattığımızda ise oradan robot gelmeyecek ve şu arkalardan dolaşacaktır. Bu da size zaman kazandırabilir. Bu sayede adamlara robota vurabilirsiniz. Tabii ki adamlara da vurabilirsiniz. Adamlar da ölebilir. Ama kule içi daha iyi olabilir. Ama bu da bir taktiktir yani. Veya şuraya koyabilirsiniz. Hemen şu rengi alalım. Pembe. Şuradan bir dakika, niye gelmiyor? Ha. Şuradan şöyle gelirken şurayı Sprout'la kapatırsınız. Şuralardan gelecektir. O robot buradan böyle dönerken kuleniz ise hasar verebilir. Ve şimdi bunu planı yapmaya geçeceğiz. Hemen şunları silelim. Hemen çıktık şimdi. Çıkamadık, bir dakika. Olmuyor ki. Şunları hemen nasıl kapanacak? Şöyle kapattık. Tekrar oyuna giriyor. Hiçbir sıkıntımız olmayacak. Buradan ben Sprout alacağız. Penny de olabilir. Penny de zaten Penny taktiğini de herkes biliyordur. Şimdi gösterdim. Hemen buradan Sprout'umuzu alalım. Çoğu kişi de Sprout olmayabilir. Bu Sprout olanlara gelsin. Zaten videomda da Pit Stop haritasında bir taktik göstermiştim. Bunda şu anda kuşatma haritası olduğu için bunu gösteriyorum. Gel AFK kalma. Şurayı kapatacağız. Bu kadar basit. Tabi robotun onlardan gelmesi lazım ve ultimizi doldurmamız lazım. Hemen şu araya bir tane. Tamam, ultimiz doldu. Ulti sıkıntı yok. Ama tabii ki de pes etmeyeceğiz. Şimdi bir onu itti. Okey. Şimdi robot geliyor. Ve şuraları kapatırsak büyük bir ihtimalle gelemeyecek. Ve şimdi yaptığımızda şuradan geliyor. Burada bir yine zaman kazandık mı? Biz kazandık. Yani 2 saniye bile bunda çok önemli. Şimdi bu çok olmadı ama yine de siz anladığınızı anladım ben. O nasıl bir cümleydi anlamadım. Siz anladığınızı anladım. Neyse işte taktiklerimi beğendiyseniz yorumlar kısmına yorumlara yazabilirsiniz veya ID'nizi veya benimle oynamak isterseniz her karakter VS'ye varım ben. Türkiye birincisi de olsa, Lazerli meydanda okusa her şekilde VS atarım ben.
Tabii beni arkadaşlık isteği atmanız yeterli bana. Şimdi burayı kapattık ve karakter diyorum. Robot oradan gelecek mecburen. Evet tamam şimdi. Tamam o da gitti. Kaybettik bu arada. Büyük ihtimalle kaybettik çünkü. 45 saniye var. 20 saniyede şeyi alabilir miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle alamayız. Ama 6 olmuşuz, alabiliriz. Dur şimdi. Hemen şöyle 1, 2, 3. Hadi alırız. Al o şeyi. Of. Şimdi dur. Bir sürü yük yaptık. Bak alma ihtimalimiz var. 11 seviye kuşatma robotu ile saldır diyor. Şimdi 11 seviye geliyor. El Primo var. Şöyle El Primo geçememesi için oraya bir duvar. Hadi 10 saniye alırız. 10 saniye alırız alırız. Maalesef gitti ya. Ama taktiği gösterdim. Bu taktikle zaman kazanabilirsiniz. Zaman kazanabilirsiniz bu taktikle. Şimdi diğer taktiğimize geçelim. Hemen pit stop haritasını açıyoruz. Buradan dostluk maçı yapıp buradan soygun yaptık. Pit stop haritasını seçtik. Hemen göstereceğim. Hemen şöyle kaç dakika olmuş? 11 dakika. Bu da son taktiğimiz olsun. Dışarıdan ses gelirse özür dilerim. Şimdi hemen şuradan kalemizi alalım. Bakın. Şurada Sprout'un ultisini doldurup şuraya girip şurayı şöyle kapadığımızda adamlar gelip buradan giremiyor. Ama atıcının olmaması lazım yani. Atıcı olursa buradan kafamıza atar. Ama normal adam olursa biz buraya girdiğimizde adam dışarıda kalır ve adam içeri giremez yani. Giremediği için de biz buradan kuleye vurabiliriz. Yani bu da böyle. Vurabildiğimiz için de yani kupa kazanabiliriz. Tabii ki takım arkadaşlarımız da kuleyi iyi savunması lazım. Evet. Şimdi çıkalım. Bunu göstereyim hemen. Yıldız gücü şunu seçelim. Çünkü yanımıza bir bot ya da karşıda ne var? Atıcı yok. Bu bizim için büyük bir şey yani. Bizde bir Barley var. Bu da şey. Ana ben niye bastım bunu? Basılıyormuş. Ben basılmıyor zannettim.
Ben niye bastım ki bunu? Ben bu yıldız gücünü bilmiyordum da canım fulldü. Basmaz diye düşündüm. Ha, tamam, şimdi ultimizi doldurduk. Şimdi buradan Shelly geliyor. Ama biz buraya ya içine ettin işte ya. Ya içine ettin işte ya. Colt. Bot ya. Ya çok basit işte. Ultinizi dolduruyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Neyse dur göstereyim ben. İlla bir görün yani siz. Şöyle 1 2 hemen can bas. Tamam, ultimiz doldu şu an. Tamam, Penny nereden geleceksin? Ya Penny ne olur sen botsun. Şöyle duvardan sektirerek tamam. Şimdi buraya giriyorsunuz. Kalkan. Kalkanımız gelmedi, yanlış yıldız gücümüz. Bak şimdi Penny buradan vuramıyor ve biz de buradan kuleye vurabiliyoruz. Bakın mal mal bakıyor. Biz de buradan böyle kuleye vurabiliyoruz. Taktik de bu kadardı. Bu videomuz da bu kadar. Yorumlarda challenge verebilirsiniz. Challenge ile ilgili videolarınızı da yapacağım. Ama cezasız challenge'lar sadece eğlence amaçlı. Arkadaşlık isteği gönder falan da yapabilirsiniz. ID'nizi verip benden bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.